Arkadaşlar, şimdi Jupyter Notebook'unu açabiliriz. Bunun için Windows başlat menüsüne gelelim. Buradan Jupyter'i seçelim ve çift tıklayalım. Bu arkadaşlar otomatik olarak bir tarayıcı penceresi açacak. Tarayıcı penceremizin adresi localhost 8888'i işaret edecek. Bu kısmı arkadaşlar Jupyter panosu diyoruz. Jupyter panosu birkaç sekmeden oluşan kontrol panelini içerir. Kontrol panelindeki ilk sekmemiz Files yani dosya sekmesidir ve varsayılan olarak ana dizini gösterir. Benim ana dizinde bulunan klasörler bunlar arkadaşlar. Ben oluşturacağım projeleri masaüstüme yani desktop'a kaydedeceğim. Bunun için arkadaşlar desktop'ı seçiyorum ve burada sağ kısmında bulunan New'e geliyorum ve Python 3 sekmesini tıklıyorum. Bu arkadaşlar bana yeni bir Jupyter Notebook oluşturacak. Bu Jupyter Notebook'a kodlarımızı yazacağız ve satır satır çalıştıracağız. Dikkat ederseniz arkadaşlar Jupyter Notebook'umuzun ismi isimsiz yani untitled olarak geldi. Bunu değiştirelim. Çift tıklayalım arkadaşlar. Açılan Rename penceresinde projemizin ismini yazalım. Ben buraya ilk projem yazacağım. Daha sonra Rename'e tıklayalım arkadaşlar. Böylelikle projemizin ismini değiştirmiş olduk. Masa üstüne dönelim arkadaşlar. Dikkat ederseniz arkadaşlar Jupyter programı uzantısı ipynb olan bir dosya oluşturmuş oldu. Bu dosya yani bu notebook Python kodumuzu yazdığımız Py dosyalarına benzer. Fakat bu notebook ekstra Jupyter'in kodunu yürütmek için kullandığı ek verileri de içerir. Arkadaşlar, şimdi Jupyter Notebook'umuza tekrar geri dönelim ve ilk projemizi yazalım. Bunun için bu kısma print diyelim ve kısa bir dizi yazalım. Mesela selam diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi run'a basalım. Dikkat ederseniz çıktımızı hemen kodumuzun altında görmüş olduk. Ekstra bir terminal penceresi falan açmadık ya da ekran penceresi.